Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu aziz kardeşlerim, gönül dostlarım. Geçen sohbetimizi o pırıl pırıl zihinli gencimizin sorduğu modern bilimin ve felsefenin en derin sorularından biriyle noktalamıştık. Demiştik ki bu kainat yalana ve kaosa değil, doğruluğa ve nizama işaret eden bir yaratıcının eseridir. O ise ne cevap vermişti? Demişti ki, hocam bu bir düzen olduğu anlamına gelmez. Belki de bu evren milyarlarca, trilyonlarca kaotik ve başarısız evren denemesinden sonra tesadüfen tutan tek bir şanslı sonuçtur. Biz bu şanslı sonucun içinde doğduğumuz için bize düzenli geliyor. Allah Allah, aziz dostlarım, sorunun derinliğine, zekasına bir bakın. Bu, imanı sadece bir gelenek olarak yaşayanların, ezberlenmiş sloganlarla din anlatanların asla cevap veremeyeceği son derece zekice ve meşru bir sorudur. Bu soruya verilecek cevap, imanımızın temellerinin ne kadar sağlam olduğunu gösterecektir. İşte biz imanı böyle körü körüne bir taklitçilikten çıkarıp, akla ve kalbe hitap eden, delilleriyle sapasağlam bir kaleye dönüştürmek zorundayız. Gelin bu kalenin duvarlarını birlikte örelim. Bu zihin çabasının, bu hakikat arayışının daha çok gence, daha çok arayış içindeki kalbe ulaşmasına yardım edelim. Bu sohbetin ışığı başka kalpleri de aydınlatsın. Lütfen paylaşarak bu hayra ortak olun. Yorumlara özellikle bu sorularla boğuşan gençlerimiz için hidayet ve feraset duaları yazın. Her birimiz diğerinin duasına gönülden bir amin diyelim. Şimdi o güzel akla sahip evladıma sesleniyorum. Yavrum, kurduğun mantık ve verdiğin YouTube örneği o kadar zekice ki seni tebrik ediyorum. Evet, biz belki de o yüz denemenin sonunda ortaya çıkan tek başarılı videoyu izliyoruz. Bu argümanın bilimsel dildeki adı antropik prensiptir ve üzerinde nice büyük fizikçinin, filozofun kafa yorduğu bir meseledir. Bu soruyu sorduğun için aklını küçümseyenlerden değil, aklının hakkını verenlerden olduğunu gösteriyorsun. Ama gel o güzel örneğinin üzerinde biraz daha düşünelim. Sen yüz defa deneme yapan bir YouTuber'dan bahsettin ama peki o yüz denemeyi yapan kişinin kendisi nasıl bir varlık? Akıllı mı, akılsız mı? Bir amacı var mı, yok mu? O başarısız denemeleri silip en iyisini seçme iradesine sahip mi, değil mi? Elbette akıllı, amaç sahibi ve iradeli bir varlık. Yani senin örneğin bile sürecin sonunda kaosu değil, kaosu ayıklayan bir bilinci, bir iradeyi ispat ediyor. Ama diyelim ki denemeleri yapan bilinçli biri yok, her şey kör bir tesadüf.
O zaman daha derine inelim. O yüz başarısız videonun çekilebilmesi için bile değişmeyen bazı temel kurallara ihtiyaç var, değil mi? Mesela bir kameranın varlığına, ışığın hep aynı hızda hareket etmesine, sesin dalgalar halinde yayılmasına, elektriğin belirli kanunlara göre çalışmasına. Yani o YouTuber denemelerini sıfırdan mutlak bir kaosun içinden yapmıyor. Zaten var olan tıkır tıkır işleyen fizik kanunlarının üzerinde kendi denemelerini yapıyor. İşte bizim asıl meselemiz bu. Milyarlarca başarısız evren olsa bile o evren denemelerinin yapılabileceği bir oyun sahası lazım. O oyun sahasının kuralları, yani fizik kanunları, matematiksel sabitler nereden geliyor? Neden yerçekimi sabiti bir an başka bir an başka değil? Neden elektronun kütlesi sürekli değişmiyor? O milyarlarca kaotik evren bile var olabilmek için değişmeyen temel yasalara muhtaçtır. İşte biz o yasaları koyan akıldan, o iradeyi ortaya koyan kudretten bahsediyoruz. Onun varlığı başarılı bir tek evrenin değil, deneme yapılacak bir sistemin bile varlığının zorunlu ön şartıdır. Mesele sadece bir düzenin olması değil yavrum, bu düzenin akıl almaz derecede hassas bir ayar üzerinde durmasıdır. Bilim adamları diyor ki, evreni var eden temel fiziksel sabitler, yerçekiminin gücü, atom çekirdeğindeki güç gibi o kadar hassas ayarlanmıştır ki, eğer bunlardan bir tanesi milyarda bir oranında bile farklı olsaydı ne yıldızlar, ne gezegenler, ne de hayat var olamazdı. Bu senin YouTube örneğindeki gibi yüz denemeden birinin tutması gibi değil. Bu trilyonlarca tuşu olan bir piyanonun üzerinde tek bir doğru notaya gözü kapalı bir şekilde milyarlarca defa üst üste basıp her seferinde doğru notayı tutturmak gibi bir şeydir. Buna artık şans ya da başarılı deneme denmez. Buna kasıt, irade, ilim ve sanat denir. Başka bir gezegendeki varlıklar da kendi şartlarına bakıp ne kadar düzenli diyebilirler, haklısın. Ama onların da var olabilmesi yine böyle inanılmaz hassas bir ayarın neticesidir. Mesele hayatın formu değil, hayatın var olabilmesine imkan tanıyan o temel hassas ayarın kendisidir. İşte bu şaşmaz, milimetrik nizam bize yöneticilik ahlakı hakkında da bir ders verir. Kendi keyfine göre kanunları değiştiren, dün ak dediğine bugün kara diyen, adaleti kendi menfaatine göre eğip büken yöneticiler aslında evrenin bu temel ahlakına ihanet ederler. Onlar kaosu temsil ederler. Rabbimizin kainata koyduğu düzen ise en ufak bir sapma göstermeyen mutlak adaleti, şaşmaz kanunu, güvenilirliği temsil eder.
Milletin umudunu, ekonomisini, adalet sistemini bir deneme tahtasına çevirenler aslında o kaotik, başarısız evren denemeleri gibidirler. Sonları hüsrandır. Ama evrenin sahibi olan Allah'ın düzeni kıyamete kadar şaşmaz. Kardeşlerim, bu sohbetler artık bir nafile ibadet olmaktan çıkmış, bir iman borcu, bir akıl cihadı haline gelmiştir. Bu hakikatlerin yayılması her birimizin vazifesidir. Lütfen paylaşarak bu vazifeyi yerine getirin. Yorumlara özellikle bu sorularla boğuşan gençlerimiz için hidayet ve feraset duaları yazın. Her birimiz diğerinin duasına gönülden bir amin diyelim. Ya Rabbi, bizlere eşyanın hakikatini göster. Amin.